Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte yine Yiğit'le oynayacağız. Yiğit, ne yapan?
Efendim. İyiyim, sen ne yapan?
İyiyim. Evet.
<coughs>
İkinci videoda şey yaptığımız gibi.
Allah senin gibi çocuğun ne pis bir bölümdür o, Allah Allah. Dur bakayım nerede doyacağım. Bak şimdi bro Fanya geliyor. Yıldırımlar. Oha girmedi.
Ne?
Dur. Friends'lerde sen bile çıkmadın. Bir dakika ben bakayım. Şey var mı var mı var mı? İnternete bağlı mı bağlı. Bu iyi. WK 16.
Ben çıkayım da geri birlik gireyim.
Ha Seto.
Allah be, çıktım.
Son dakika çıkan mı?
Salak.
Hadi.
Tamam, girdik.
Tamam aynı çıktığım basacağım.
Girdim.
Tamam Sedat. Bin kere mi söylemem lazım Allah Allah. Vallahi sinirimi bozuyorum be çocuk.
Parçacıktan alalım.
Aha yatakta doğdum, bu yatak benim. Yeah man. Demir buldum mu? Demir buldum mu diyoruz. Hiçbir bok. Aha benim evim mi bu?
Evet.
Bu çok küçücük.
Hayır, o değil be.
Ha.
Orada at var.
Allah'ım. Gırp.
Dındırın. Orası senin evin.
Poh gibi. Camlar klişe. Senin ev daha büyüdü be.
Seninki de ama daha tombul.
Ne var tombulca? Allah Allah bana ne? Ben FBI'yim. Dım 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 dım. Ben açık süreceğim. Selamun aleyküm, sizi öldürmeye istiyorum.
Hayır sakın.
Wow, bak bindiğim eşek donkey. Open. Ne bak?
Dur nasıl? Dur bekle. Ben sana eğer vereyim dadak üstlerine. İki tane eğerim var zaten yaptım.
Nasıl yaptı?
Al. Dur bekle.
Ha ver, eşek benimdir ona göre. Elma yok mu? Elma.
Al be.
Elma yok mu diyoruz?
Hayır.
O zaman nasıl beklen çiftleştirmemizi? Ha, bunları da alayım, demir şeyleri. Lan bir dakika sana bir şey söyleyeyim.
Zırh.
Atlar için demirden şeyler yapıyor. Benim için bir kas cihaz acıyorsun yani, öyle olsun Sedat.
<laughs> Atlara bir şey olmasın diye ikimiz sürelim diye normal.
Donkey benim. Donkey daha hızlıdır çünkü.
Tamam, diğeri de benim.
Hı.
Çıkart ikisini dışarı.
Nasıl çıkartayım ben?
Dur na. Dur.
Çıkartamam mesela, onlar kendine gider.
Ya.
Ver bir eğri. Ver.
Aa, atıyorum. Dur. Şey de atıyorum. Zırhı.
Tamam at.
Ama ben... Yo, at benim olsun. Donkey'e binilmez ki be. Binilir de zırh takılmaz. Kapıdan çıkmazlar bu arada, bilesin. Gördün ya. Sus olacağım. Şimdi nasıl ineceksin? Open o. Open'dan inmez bu arada bak. Böyle yapacaksın. Çömeleceğin yerde öyle iner. Başka bir at. Hiç mi elma toplamadım mesela ağaçları döke döke? Hı? Bir tane mi bulamaz bu? Ne fakir çocuksun le. Canavarları bir tık çıkartalım. Hı?
Evet. Sürebilirim.
Nasıl? O benim atım bu arada, sen söyle.
Ya he. Sen donkey'i alacaksın.
Donkey'e iyi girilmez gibi bu. Bak horse armor der. Aha bir tarafa düştü.
Gel.
Tamam açıyorum.
Bu çok güzel ha.
Göreyim.
Dur gır bir yeri de geçelim.
Tamam dur 2 dakika ensene attım.
Tamam.
Öyle çıkartırız.
Sedat, o şarjları kapatırlar Sedat.
Ve o. Tamam.
Açık bırakmazlar. iPad dolardı orada.
Babam aldı işte iPad'i.
Tamam, kapat.
Evet arkadaşlar, annem uyardı.
İnsene.
Endim. Hop dur. Tamam.
Ben çıkartıyorum.
Bak böyle yapacaksın. Hayır, benimdir o at. Benimdir o at.
Çıkartıyorum ben.
Benimdir. Donkey ne?
Sedat, ben buracağım öteye gidiyorum. İstemem gelmeyi bak.
Tamam anne.
Duydun mu?
Evet, annemiz bizi uyardı. Bak donkey'i böyle yapacaksın.
Nasıl?
Getir be.
Horse.
Atımı getir.
Bye bye.
Yok.
Derdim bitti.
Çıkıyorum.
Tamam bye bye.
Atımı getir.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Tamam mesela ben atı da istemem, eşeği de istemem. Ben zaten attayım ben. Al atını al. Al. Bay bay.
Aha at buldum kendime.
Buldum madem gel sürelim.
Nasıl besleyeceğim ben bunu peki? Da bineyim.
Bak right de.
Tamam mesela.
Right'a bas.
Ha right. Ha, right dedim ben onu.
Tamam. O dur.
Ya üzerimden atar.
Oh hayır, open. Open çıktığında open'a bas. Ha, open.
Basarım lan olur.
Open'da içini zırhlan, ergonda binen.
Ya. Sıra al be.
Dur eğerleyim sana.
Dur. Bırak Sedat dur. Atıyorum sana. Çok verirsin sen ya.
Bekle. Gel uzun sen.
Bu at benim olsa. Diğeri de seninki.
Bekle.
Ha bu siyah olan. Bu da benimki.
Aha zırhladım.
Nasıl besledin peki kendisini?
Zırhladım.
Nasıl besledin kendisini?
Beslemedim.
Kalp çıktı kendisinden. Ve o... Anne. Kim olacak? Bir dakika. Alo.
Evet, Yiğit annesi aradı arkadaşlar.
Efendim. Anne daha şimdi başladık. Anne ya bağlayamadık bir türlü, şimdi başladık daha.
Evet arkadaşlar. Yiğit'in annesi çağırıyor galiba.
Bir evde biri var. Tamam hadi bay bay.
Ne oldu?
Açıyorum.
Nereye?
Evet.
Evet arkadaşlar. Yiğit gidiyor. Bay bay. Biz videoya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, botları içeriye alalım. Oh. Hayır. Çıkmayın, neyse boşver.
Hemen kapı yapayım ve bu videonun sonuna gelelim. Gel la bana. Gelsem de buraya. Sonunda. Allah. Yanlış yaptık. Ve uyuyalım ve videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yiğit gitmişti. Ondan kendisi o bir videoda full olacak. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.